Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam yani üç Nisan günü haftanın son dokunulmazlığı oynanacak ve erkek haftasında son eleme adayı da belli olacak. Bu videoda kimin bu akşam kazanacağını ve hangi yarışmacının haftanın son eleme adayı olacağını sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Survivor'da dün akşam haftanın üçüncü dokunulmazlığını mavi takım kazandı. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar parkurun başında kaydıraklı havuz engeliyle başlayacaklar. Parkurun birazcık zorlayıcı ve yorucu olduğunu düşünüyorum. Atış bölümüne geldiğimizde ise fragmanda gözükmüyor. Fakat fragmana baktığımızda kırmızı takımdan Asena ve Aycan'ın tartıştığını görüyoruz. Açıkçası bu akşam kazanacak olan takıma gelmeden önce ben dünkü videomda da bu hafta dokunulmazlıklardan üçünü mavi takımın ve birini kırmızı takımın kazanacağını söylemiştim. Dün akşam üçüncü dokunulmazlığı kırmızı takım kazanır diye tahmin etmiştik fakat mavi takım kazandı. Böylelikle dünkü tahmin üstünden ilerlersek bu akşam haftanın son dokunulmazlığını kırmızı takım kazanarak haftanın üç eleme adayı kırmızıdan ve son eleme adayı da mavi takımdan çıkacaktır. Haftanın eleme adaylarının kim olacağına geldiğimizde ise sırası şekilde kırmızı takımdan Sedat, İsmail ve Batuhan'ın aday olacağını düşünüyorum ve haftanın son eleme adayı da Yunus Emre Karabacak mavi takımdan olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam haftanın son dokunulmazlığını hangi takım kazanır ve kim aday olur? Yorumlarda kendi tahmin ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Ayrıca eleme ile ilgili de video paylaşacağız ve kimin elendiğini de bu kanalda sizlerle paylaşacağız. Haberdar olmak için bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı ve destek için de bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.